Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kısa bir iş videosu yapacağım. Çalıştığım yerle ilgili birkaç bilgi aktaracağım. Ne iş yapıyorum, ne yapıyorum. Hadi videoya geçelim bakalım neler yapacağız bugün. İçeri giriyorum şimdi, biraz ortalık dağınık, kusura bakmayın. Bu çalıştığım yer böyle komple sanayi bölgesi diyebiliriz. İşte oto sanayi var, metal var, plastik, her türlü sanayi şeklinde bir yer. Her şey burada yani. Şu an gördüğünüz gibi komple içerisi bu şekilde. Burası ufak böyle mutfak tarzında. Klima işi yapanlar bilir. Şöyle bakır borular var. Tabii bunlar dış bölümde çalışanlar için, biz genellikle büyük sistemler için yapıyoruz. Havalandırma tarzında. Havalandırmayı da şimdi göstereceğim ben size. Burada işte insulation, yani bizim izolasyon dediğimiz havalandırma için konulan malzemeler var. Burada ilk rulolar geliyor abi. Hepsini diziyorsun buralara. Burada santim santim ölçüsüne göre ürünler çıkıyor. Burada sadece kesim var. Başka bir şey yok şu bölümde. Bu makine böyle sonuna kadar gidiyor. Şu görmüş olduğunuz yer son dibi. Buradan böyle plaka plaka halinde çıkıyor. En son işte boxlar bu şekil oluyor. İşte izolasyonları yapıştırılıyor içine. Burada işte koordinatları giriyorlar. Tek tek plakalar çıkıyor. Bu da bizim Suriyeli arkadaşımız. Tabii Suriyeli de şaka yapıyorum. What are you doing now?
Spigot.
Spigot, yeah, buna spigot diyorlar arkadaşlar bu bölüme. Burada da bu sacların bu şekilde olması için bu şekilde plaka haline geliyor. Yunus arkadaşımız da ver müziği.
İşte geliyor özel harekat.
Yunus arkadaşımız da burada. What are you doing now, Yunus?
I'm working here, brother. How are you doing?
I'm working.
You working?
Bu şekilde <laughs> bu şekilde bunları büküyor.
I don't think so.
Bunu burada
Here you go, buddy. Here you go.
Tamam oğlum, sakin ol. Kamera gördüğü anda biraz değişiyor arkadaş. Sana kolay gelsin.
Hangi kameraya sallıyorum? Hangi kamera?
I have a YouTube channel. Bu şekilde kaskı takıp birazdan Roş arkadaşımız yapacak. Tabii buna bakmamak lazım. Bu da bitmiş abi. O çıkan plakalar da buradan bu şekilde çıkıyor. Burada bu şekilde kare olarak bunlar bu şekilde alınıyor. Buraya geliyor. Burada da böyle ölçüsüne göre, modeline göre kesiliyor. Videoyu çok uzun tutmak istemedim arkadaşlar. Yani iş bu şekilde tehlikeli olabilir. Çünkü saç kesebiliyor. Eldivensiz çalışmak riskli. Bu işte çalışmak için çekiç, tornavida, bu el alet edevatları tutmanız, bilmeniz lazım. Ben bunun lisesini de okudum, üniversitesini de okudum. Yani yabancı değilim. Yani masa başında çalışmadım bugüne kadar. Öyle kravatlı bir şey çalışmadım. Hep böyle servis, teknik, bakım, onarım işlerinde çalıştım. İşte ortalama maaş, saatlik ücretleri taksli olarak 35 ila 55 dolar arasında değişiyor arkadaşlar. Mesela bu yeni başlayan arkadaş şu anda saatlik 23 dolar cash alıyor. Ama işi bilmediği için ve çok genç olduğu için Bu sizin mesleğinize ve işin durumuna göre değişir. Maaş bilgisi bu kadar. Görüşürüz bir sonraki videolarda. Herkese hoşça kalın diyorum.